Tekrar merhaba arkadaşlar. Kasım ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği rica ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için Kasım ayı ilişki seti enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Önce ortak enerjileri alacağım. Şu bir. Şunu da alacağım. Oradan tek başına ayrılmış olduğu için. Şu iki. Şimdi sırasıyla sizin ve partnerinizin tarafındaki enerjileri talep ediyor olacağım. Koç burcu Kasım ayı. Şimdi oldu. Şunları alacağım. Bunlar tutunuyor. Tutunan kartları almıyoruz. Koç burcu Kasım ayı. Şuradan en üsttekini alacağım arkadaşlar. Okey. Ve partnerinizin tarafındaki enerjileri alalım. Şimdi bir tane atladı. Bir kere şunu bir alalım. Seti ters mi tutuyorum? Yok. Şunu da alalım. Çok güçlü enerjiler var burada. Bakalım. Bunlar tutunuyor. Koç burcu partneri Kasım ayı enerjilerimiz. Şurada bir tane şu tek başına çıkanı alacağım. <clears throat> Koç burcu partneri Kasım ayı ve şunu alacağım. Şuna bir doğrulama istiyorum. Tamam, harika. Çünkü acaba dedim negatifime tezahür ediyor. Hayır. Şuradan birer tane enerji isteyeceğim. Koç burcu Kasım ayı. Şu bir tane çıkanı alalım. Harekete geçme. Koç burcu partneri Kasım ayı enerjisi. Şu her neyse onu alacağım. Bakalım neymiş bu. Harika. O kadar doğrulayıcı ki. Okey, birer tane de bu setten. Koç burcu Kasım ayı ilişki seti. Bu sizin. Nefes al. Şuraya koyuyorum. Ve Kasım ayı Koç burcu partnerinin enerjisi. Hop, yere atladı arkadaşlar. Alalım. Neymiş bu? Oh, bolluk bereket. Harika. Harika.
Okey, şimdi burada ya sırasıyla başlayalım ve şimdi burası Kasım ayına kadar gelen enerji ve devamında açığa çıkacak enerjiler olabileceği gibi. Akabinde şu da var, bazılarınız için hali hazırda bu setin tamamı bir harita mahiyetinde açığa çıkmış olabilir. Kolektif okuma bu, herkes kendisine göre değerlendirsin. Şimdi ilk etapta her iki tarafın da biraz belirsizlik içerisinde hissettiği, ne yöne doğru gideceğini bilemediği, bir şeylerin karanlıkta kaldığı, gölgede kaldığı, biraz burada gereksiz korku, kaygı açığa çıkmış olabilir her iki tarafında. Ortak alanında bu tür bir enerji var. Fakat bunun birbirinizle alakalı olmadığı, yani iki bireyin de yaşamında bir şeyleri aydınlatmaya ve dönüştürmeye çalıştığı burada görülebiliyor. Bireysel varoluşlarla alakalı. Elbette ki bu tür yoğun enerjilerle bireyler meşgulken geleceği net olarak göremiyor olabilir bireyler ve belki biraz burası yani ürperti oluşmuş olabilir. Acaba işte ben şunu dönüştürebilecek miyim? Ben şunu algılayabilecek miyim? Burada biraz bir kendi haliyle, kendi varoluşlarıyla ilgili yoğun çaba sarf ederken biraz kaybolmuş hissetmiş bir çift var ilk etapta. Şimdi sizin tarafınıza baktığımızda zaten iç dünyanızda bir şeyleri algılamaya çalıştığınız, işte size yolculuğunuz sırasında belki burada zaten güçleniş görünüyor. İlerleyişinizde engel teşkil edebilecek karanlık tarafları algılamaya çalıştığınız, anlamaya çalıştığınız, ışık tuttuğunuz bir hal görülebiliyor buradaki, bu çok sağlıklı bir tutum zaten. Diğer yandan partnerinizin de tarafında keza bir şeyleri dönüştürmekle ilgili çaba sarf ettiği görülebiliyor. Şimdi bir noktada buralarda zorlanmış olabilir. Çünkü burayı görebiliyorum. Yani tam olarak şimdi burası şöyledir. Burada korkuyu sevgiye, işte olumsuz düşünce biçimini olumlu düşünce biçimine, işte özgüven eksikliğini öz sevgi, öz değere dönüştürmesi gerekir bireyin. Burası bu tür bir, yani bir simyacının kurşunu altına dönüştürdüğü gibi bireyin bir şeyleri dönüştürdüğü takdirde geçeceği şifalı alan ve güvenli alan söz konusudur. Ama kolay değildir elbette ki. Fakat bu konuda çaba sarf ettiği ve güçlendiği, sonunda güçlendiği de görülebiliyor. Bu iyi haber bu. Fakat ilk etapta zorlanmış olabilir. İki bireyin de ruhsal yolculukları, bireysel ve spiritüel yolculuklarıyla alakalı bir döngüden geçtikleri görülebiliyor. Ama karşınızdaki kişinin mücadele ettiği enerji biraz daha ağır. Sevgili Koç burcu, söylemem gerekiyor. Ağır derken biraz daha zorlayıcıdır burası. Çünkü Dönüşüm kartı var orada. Yani bir takım eski varoluş biçimlerini, bireyi zaten hali hazırda yavaşlatan, enerjisini düşüren bir şeyleri geride bırakması gerekiyordur burada. Belki bir takım inanç kalıpları, varoluş biçimleri, bir kariyer, bir işte eski bir ilişki. Yani burası değişkenlik gösterir bireyden bireye. Ama nihayetinde burası bir varoluş biçiminden başka bir varoluş biçimine geçilen an olduğu için bir noktada birdenbire öbür tarafa geçilemeyeceği için bir köprüyü geçmek gibi düşünün. Birey burada yavaş yavaş diğer taraftaki diğer varoluşuna doğru ilerliyordur. Bir yılanın kendisine hizmet etmeyen eski deriyi bırakarak yeni bir varoluşla ilerleyişi gibi. Ama burası biraz zorlayıcı olabilir elbette ki. Birey dönem dönem konfor alanı sarsılır. Eski varoluş biçimleri işte daha cezbedici geliyor olabilir. Kolay kolay vazgeçmek kolay değildir bazı kalıplardan biliyorsunuz. Huzursuz ve endişeli hissedebilir. Çünkü henüz araftır burası. Önünü görmüyordur belki. Önümüz burada zaten iki tarafında bir bu anlamda bir şeylerin karanlıkta gölgede kalışıyla ilgili ürküntü, ürperti, korku yaşadığı görülebiliyor. Belki bu ilişkinin içerisinde iki tarafta ne yöne doğru belli bir süreliğine ne yöne doğru gittiklerini bilemedi ve iç dünyalarında bir şeyleri değerlendirdi. Bu da olabilir. Şimdi sizin tarafınıza baktığımda ya bunu ben pozitif yönde değerlendirmek istiyorum. Çünkü buradaki güçlenişi görüyorum ve buradaki güçlenişi görüyorum. Şimdi burası negatifinde, bunu da değerlendirin. Negatifinde biraz yüzeyde kalabilir. Karşısındaki insanın duygularını içselleştiremeyebilir. Biraz patavatsız davranabilir. Yani bu enerjilerde bir miktar belki insanız hepimiz açığa çıkmış olabilir burada. Ama önemli olan şu. Burada bu kadar zorlu bir enerjiyle, bu kadar zorlu döngülerle uğraşırken karşınızdaki birey, sizin de aslında burada ne olursa olsun bir şeyleri kavramaya çalışmak, anlamaya çalışmak, ışık tutmak, yani bu da çok kutsal bir eylem. Ama bütün bunların nihayetinde burada hafif bir zihin, hafif bir yürekle, ilhama, coşkuya, yeni fikirlere açık olarak bir başlangıç yapma isteğiniz görülebiliyor. Yani burada karşınızdaki partner dönüşüm aşamasındayken siz burada o yola ışık tutarsınız. Çünkü burası entelektüel zihin yapısına sahiptir ve hafiftir. Yani burayı eğer dediğim gibi yüzeyde kalmazsa birey buraya bir hafiflik verebilir. Buraya ilham verebilir. Ama yani şimdi bir noktada belki birazcık yüzeyde kalmış da olabilirsiniz. Her ne kadar Kutsal bir enerji olsa da, anlattığım gibi ilham verici, coşkulu bir enerji olsa da burada toy bir enerji var nihayetinde. Çünkü burada belki sizden bağımsız, herkes kendisine göre değerlendirsin. Belki sizin belki biraz yüzeyde kalmış olabileceğiniz gibi aynı zamanda hiç böyle bir şey olmayabilir. Sizden bağımsız bir şekilde bir süreliğine zihnin içerisinde bir yanılsama biçiminde açığa çıkan bir çaresizlik, köşeye sıkışmışlık, ne yöne doğru gideceğini bilememe hali buradaki ağır enerjilerden kaynaklanıyor yalnız bu büyük ölçüde. <clears throat> Bir yön kaybı yaşıyor partneriniz kısa bir süreliğine. Şimdi ortak enerjiden başlayalım. Burada ne kadar kaygı, endişe, şu bu olsa dahi, geleceğe doğru ilerlemeyi engelleyen gereksiz korku, kaygı vesaire olsa dahi burada çok güçlü bir başlangıç enerjisi veriliyor bu çifte ortak alanda. Yani sizler her iki kişi de burayı aktive etmekle yükümlü olan sizsiniz. Bu enerjiler açığa çıkar ama bireyler aktive etmelidir burayı. Burası bu ilişkiye dair somut ne inşa etmek istiyorsanız inşa edebileceğiniz bir alan, toprak elementi. Kalıcıdır biliyorsunuz toprak elementinde inşa edilen konular, mevzular. Burayı sadece ev, araba vesaireyle sınırlamak cehalet olur. Ne köklendirmek istiyorsunuz bu ilişkide? İlişkinizin kendisini bile burada toprağa köklendirseniz ve doğru gıdalarla beslerseniz çok güçlü bir yapı olarak işte köklenerek, güçlenerek büyüyecektir. Şimdi burada biraz uyarmak istiyorum arkadaşlar. Sevgili Koç burcu, biraz uyarmak istiyorum. Yeterince güçlü olduğunuz görülebiliyor. Partnerinizin de sizden aşağı kalır yanı yok. Bu da görülebiliyor. Burada biraz böyle bir hafif bireysel varoluşlarla ilgili bir türbülans var. O yüzden burada da dediğim gibi gereksiz kaygı, özgüven eksikliğinden kaynaklanan zihnin içerisindeki bir yanılsama şeklinde hareketsiz, çaresiz, köşeye sıkışmış hissettiği görülebiliyor partnerinizin. Bakın burada, çünkü bu önümüzdeki süreçte de açığa çıkacak olabilir. Burada uyarmak istiyorum. Burada gücünüzün farkında olun, yeterince güçlüsünüz. Fakat karşınızdaki kişiye karşı cinsiyetiniz ne olursa olsun dişil enerjiyle yaklaşmanız gerekir. Bu kart bunu anlatır. İyilikten gelen güç, bağışlayıcılıktan, anlayıştan, hoşgörüden gelen güç vardır burada. Yani katı, manipülatif, eleştirel, idealist, perfeksiyonist bir tutumla güç açığa çıkmaz. Zaten o gerçek güç değildir. Gerçek güç biliyorsunuz zarafetten ve sevgiden kaynaklanır. Bir otorite bile olacaksanız insanlar size sevgi duydukları için, saygı duydukları için sizi takip etmeleri gerekir. Sizden korktukları, ürktükleri için değil. O yüzden yani Söylemek istiyorum okuyucu olarak. Bu titreşimde bir sağlıklı güçle partnerinizin karşısında bunu yapmayacaksınız, yapamayacaksınız ya da az önce saydığım gibi sağlıksız bir güç uygulayacaksınız anlamında söylemiyorum. Bir öneri olarak ben okuyucu olarak bunu size iletmek durumundayım. Burada çünkü kritik enerjiler var, görülebiliyor. Nihayetinde enerjiler çok güzelleşiyor. Ama ben yine de söylemek istedim. Şimdi burada zaten sizin sevgili Koç burcu yine cinsiyet ne olursa olsun bu ilişkide zaten dişil enerji görülebiliyor burada. Tekrar burası da dişil. Yani nedir? Yapıcı, onaran, bağışlayan, kapsayan, sevecen, besleyici, suistimale açık olmayacak biçimde elbette ki. Sağlıklı sevgi, sağlıklı paylaşım, sağlıklı bir şekilde bu ilişkiye dair kaynakların ortaya konması ve o kaynakların sağlıklı bir biçimde beslenişi buradaki gibi. Ve burada bu yeteneğe sahip olduğunuz, bu güce sahip olduğunuz, bu ilişkideki bolluk, bereketi sonsuz açığa çıkarabileceğiniz ve bu anlamda yaratıcı enerjinizi ortaya koymaya hazır olduğunuz burada görülebiliyor. O yüzden zaten burada bakın harekete geçme kartı var. Bu varoluşun elinde leylek var. Leylek şans arketipidir. Hayvan arketiplerinde. Şimdi burada duygulara boğulmak yerine harekete geçmeyi tercih eden bir eylem gücü de görülebiliyor ve zaten burada bunu görebiliyoruz. Burada sizin bireysel gücünüzü, yaratıcı gücünüzü anlattım zaten. Onlara en son geleceğim. Buraya geldiğimizde burada doğrulama istedim. Çünkü bu enerji negatifinde, burada şimdi çok dişil bir enerji var farkındaysanız. Negatifinde biraz esneklikten uzak tutumlar içerisinde davranabilir. Biraz benim dediğim dedik, çaldığım düdük davranabilir. Ya katı, ya işte biraz dirençli, inatçı falan olabilir ya da duyguları bastırabilir, duyguları akıcı bir biçimde ifade etmeyebilir vesaire. O yüzden doğrulama kartı istedim. Şimdi bakın sevgili Koç burcunun partneri, burada sizi de uyarmak istiyorum. Çünkü bu bir öneri şeklinde de gelmiş olabilir. Açığa çıkartacağınız enerjinin bu olduğundan da bahsediliyor olabilir. Çünkü ne olursa olsun burada sizin de güçlü bir varoluş olduğunuz görülebiliyor. Çünkü güçlü bir varoluş olduğunuz için bir şeyleri dönüştürmeye çalıştığınız, dönüşmeye çalıştığınız, size hizmet etmeyen bir takım durumları, olguları, kavramları, kalıpları geride bırakmakla ilgili enerji sarf ettiğiniz görülebiliyor burada. Burada her ne kadar bir süreliğine kapana kısılmış hissetseniz dahi gücünüz görülebiliyor, bireysel gücünüz. Bakın burada da bireysel güç var.
Ama burada da sizi uyarmak istiyorum. Az önce bahsettiğim gibi işte inatçılık, katılık, dediğim dedik çaldığım düdüklük, işte duyguları ifade etmemek. Bu varoluş çünkü mesela seni seviyorum demekten pek hoşlanmaz da başka türlü gösterir sevgisini. İşte gidip böyle bir hediye alır mesela ama onu da böyle çok vıcık vıcık bir şekilde canım sevgilim bak sana hediye aldım falan diye sunmaz. Yani biraz bunları söylemem gerekiyor. Lütfen bu enerjilere dikkat edin. Pozitifini açığa çık. Çünkü burası çok dayanışmacı, çok iyi bir eş, çok iyi bir partner, çok iyi bir dost aynı zamanda. Söylemek istiyorum çünkü burada bir enerji çarpışması görülebiliyor. Burası çok cinsiyetler ne olursa olsun tekrar. Burası çok yapıcı. Yani ben söyleyeyim, siz değerlendirin. Burada çünkü bu ilişkide istediğiniz her şeyi ama her şeyi, bütün güzellikleri tezahür ettirebilecek güce sahip olduğunuz görülebiliyor. Yaratıcı enerji her türlü tezahür edecektir. Burada önemli olan sizin hangi enerji tipini kullandığınızdır. Her zaman örnekliyorum. Elektrikle bir kişiyi elektrikli sandalyede idam da edebilirsiniz. Elektrikle koca bir şehri de aydınlatabilirsiniz. Burada yaratıcı enerjinize dikkat edin lütfen. Ben okuyucu olarak bunu size söyleyeyim. Çünkü burada pozitif yönde, yani olumlu kelimeler, olumlu düşünceler, olumlu duygular, olumlu kararlar, olumlu eylemler, olumlu alışkanlıklar bu ilişkide çiçekler açtırır arkadaşlar. Burada yaratıcı güç görülüyor iki tarafta da ve bu ilişki nihayetinde çok güzel yerlere varabilir. Minik uyarılara dikkat ettiğimiz ölçüde zafer kazanma var burada zaten. Bu ilişkinin içerisinde evet belirli bir mücadele veriyorsunuz. Görülebiliyor varoluşsal olarak özellikle. Ama nihayetinde açığa çıkabilecek enerji bu. Nefes al kartını okumayacağım sevgili Koç burcu. Çünkü orada şu var. Yani nefes alın, süreci, sonucu, karşınızdaki kişiyi oldurmaya çalışmayın. Yani süreç odaklı davranın, nefes alın, akışa bırakın lütfen. Dinlenin, huzurlu olun. Yani bu kart bunu anlatıyor. Her şey kendi olması gereken zamanda olacak zaten. Burada belli ki belirli güçler sarf edildiği için biraz rahatlayabilirsiniz, nefes alabilirsiniz. Bundan bahsediliyor. Şu bolluk bereket kartını beraber okuyalım sevgili Koç burcunun partneri. Çapraz izleyiciler var biliyorum. Çok, çok bolluk bereket zaten adı üstünde kartın ama yine de aşıklar arasında tensellik, bağ ve tutkulu aşk, anlayış dolu tatlı anlar ve arkadaşlar ve aile arasındaki sevgi. Bu dönemde bunların hepsinin keyfini çıkartabilirsiniz. Kalbinizin çağrısına karşılık verilecek, düşüncelerinizin ve duygularınızın tatlı bir minnetle dolmasına izin verirseniz bolluğun bereketiyle ödüllendirileceksiniz. İlişki mesajı bu.
Harika bir set arkadaşlar. Biraz mücadele var ama sonu çok büyük bolluk, bereket, nefes alma, huzur, bir aradalık, güçlü yapılar inşa etme vesaireye doğru gidebilecek bir ilişki. Seviyorum sizi. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.